Kendimi tanıtmak isterim. Gelişim programları yönetmeniyim ben akademide. Sizin için çok güzel bir program tasarladı ekibimiz. Liderlik Gücü Geliştirme Atölyesi. Bu atölye kapsamında çok güzel deneyimler edineceğinize eminim. Noyan Bey zaten benden sonra devam edecek.
Evet, herkese selamlar. Atölyenin adı bu kadar kuvvetli olunca Tuğba Hanım da sağ olsun iki günde çok güzel deneyimler elde edeceksiniz deyince insanın üstüne bir stres bir anda böyle bir yığılıyor. Bir de bugün şanslısınız efendim, premier günü. Bu programı herhalde 6. kez yapıyoruz. Gün olacak. Tabii önce kendimi size tanıtayım. Ben Noyan Özkaya. Bu hayatta iki kere doğma şansına nail olanlar. Bir şey olduğunda siz kendinize evet ya çok anlamlı hissediyorum şimdi diyebiliyorsunuz. Hadi o görseli hayal edelim. Hadi o görseli bir düşünelim. Çünkü bu görsel sonra bizi artık gelecekte nasıl bir görselin içinde olmak istediğimize götürecek. Bu görsel bizi birazdan oralara gidip biz artık bir yıl, 1,5 yıl sonra nasıl bir görselin içinde olmak istiyoruzu bulmamıza ışık tutacak. Çünkü vizyonu belirleyen biziz. 1,5 yıl sonra nasıl bir fotoğrafın, nasıl bir resmin, nasıl bir görüntünün içinde olmak isteriz? Bakın ben 11 yıldır bu vizyonumu çize çize geldim. Hepimiz için geçerli ama. Hepimiz eğer inanırsak bir şeye ve ama bunu çizip eve atmadık biz. Çizdim attım değil. Bu gerçekleşsin diye her gün bilinçli adımlar attık. Her gün bilinçli adımlar. Büyük bir mücadele. Resmi çizdik, Allah'a bıraktım artık her şey olacak falan. Böyle değil. Ben kimim? Soyut anlamda beni ne tatmin ediyor? Bu nasıl bir görsel? Soyut anlamda tatmin ol. Peki madem ben bunu fark ettim, nasıl bir görselin içine gideyim 1,5 yıl sonra? Neyin içinde olmak? Kandırılabilen bir organ. Yani realiteyle, gerçekle hayalin arasını ayırt edemiyor. Sen ona neyin gerçekleştiğini söylersen o da onu gerçekleştirmeye çalışıyor. O yüzden biz vizyonu böyle anlatıyoruz. Pozitif, enerjik ve çalışalım. 2 gün boyunca bunu değiştirme şansınız var. Çünkü 2 gün boyunca yaptığınız şeyler size kendinizi daha çok tanımanızı ve belki de doğru görseli bulmanızı da sağlıyor. Evet. Bu kadar ya. Bir basit kahvaltı arzusu.
Nasıl olmalı? İçimizden nasıl geliyorsa. Ama tabii ki kendi değerlerimi bulup kendimle ilgili beni mutlu edecek bir ortam ne olacak? Kiminle olmak, kiminle tanışmak, nasıl bir şey elde etmek, nasıl bir başarı elde etmek beni kariyerimde daha iyi yere götürür, taşır? Buna odaklanmak bize tabii ki faydalı olur ama hayır, ben hiç işimle ilgili değil de kendimle ilgili bir şey. Peki vaktimiz az diye. Ama bu vakti kimler daha olumlu kullanırlarsa hayatlarında daha farklı sonuçlar elde edecekler. Bunu zamanla göreceksiniz. Çok iddialı bir şey yaptım. 23 Mart telefonlarım çalacaktır ya da 24 Mart. Ve bunu sadece size yapmıyorum, herkese yapıyorum. Ama adım gibi biliyorum. 23 Mart veya başka bir Mart veya başka bir şey. İşte bu iki gün efendim kendimize liderlik etmeye çalıştığımız, liderlik becerilerimiz her neredeyse bunları geliştireceğimiz bir iki gün olacak. Tabii önce kendimi size tanıtayım. Ben Noyan Özkaya. Bu hayatta iki kere doğma şansına nail olanlardan. Sizler izin verince her şey mümkün. Yaptığım birçok takım koçluğunda ortaya çıkan sonuçlara bakıyor yönetimler, üst yönetimler diyorlar ki ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım diyorum, inanmıyorlar. Ya senin bir sırrın var kesin falan diye. Vallahi yapmadım. İnsan çok eşsiz bir varlık. O kadar eşsiz ki kendiyle ilgili eğer doğru bir ortam kurgulanırsa kendiyle ilgili potansiyelini maksimuma çıkaracak kadar güçlü ve kuvvetli diyorum. Çok doğal. İnanmakta zorluk çekiyorlar. Çünkü ben de eskiden inanmıyordum. Ta ki yolum koçlukla exponential. Siz hayata ne verirseniz üssel çarpıyor, geri veriyor. Yani şöyle bir şey yok. Abi hayat bana hep vuruyor be. Abi hep mi böyle olacak ya? Hep mi bana? Ya hayatın bizimle bir derdi yok. Hayat bize bir şeyler göstermeye çalışıyor. O yüzden vuruyor. Biz onu alıyor muyuz, almıyor muyuz? İşleyeceğiz bugün. Alırsak, karşılığını verirsek ödemesi çok yüksek. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar cömert. Ama gerçekten o mesajı alıp bir şeyleri değiştirebilirsek. 2 gün boyunca 6 danışman arkadaşım bu konuda sizin en büyük destekçiniz olacak. Kıyafetler iner, yazlıklar, kışlıklar kaldırılır. Yazlıkların içinden değiştirilecekler ya da ne bileyim verilecekler verilir. Doğru mu? Her yıl yapılır mı bu sonbaharda falan? Hanımlar daha iyi, kadınlar daha iyi biliyor bunu. Değil mi? Güzel. Peki inanç kalıplarınız için yapıyor musunuz bunu? Her yaza girerken gibi. <laughs> Ya benim geçmişten getirdiğim hangi kalıplarım var? Bunlar bugüne kadar işe yaradı, Allah razı olsun. Fakat son 5 yıldır bakıyorum, bana zarar veriyor ya. Zamanında korudu beni bazı yerlerde ama şimdi zarar veriyor bana. Ben bunu neyle değiştireyim ya? Dur bunu bırakalım, yerine şunu alalım diyor muyuz?
Yapmıyoruz. Dışımıza daha çok özen gösteriyoruz içimize gösterdiğimizden. Aslında içimizin en çok ihtiyacı var. Kendimizle kalmaya, bir düşünmeye, neyi değiştireyim, neyi yerine koyayım. O yüzden de Bruce Lipton diyor ki, doktor, yeni deneyimler yaşamak istiyorsanız dünyayı değil tutumunuzu, bilincinizi değiştirin. Bakın hepsi aynı şeyi söylüyor. Herkes aynı yere dikkat ettiniz mi engellere? Çok zor. Bu çok zor. Ha, ne engeli? Bizim hep o gözle bakın artık her şeye. Bir insan bir şeyi zor deyip bırakıyor. Ne engeli? Özgüven engeli. Motivasyon engeli. Bravo. Hepsinden parçalar olabilir. Eğer şey diyorsa, unuttum. O ne engeli? Motivasyon. Bravo. Peki beni kimse desteklemedi. İşte başkaları destek değil ki bana. Hiç kimse yardım etmiyor ki. Bravo. Özgüven engeli. Motivasyon engeli. Bravo. Bakın her şeyi aslında engellerle açıklamamız mümkün. İşte biz bir şeyi devam etmediğimiz anda şunu fark etmemiz lazım. Evet, burada bir engel. Ne kadar seviyoruz kendimizi. Hiç kandırmayalım kendimizi. Gerçekten kendimizi çok fazla sevmiyoruz. Sevsek yapmayız zaten kendimize bu kadar eziyet. Gerçekten önce kendini sevmekle de başlıyor. Çünkü yani insan kendi bünyesini bile olmak istediği hale çevirebiliyor. Fakat bunun için ne lazım? Bir, gerçekten niyet. Efendim? Evet. Değil mi? Bu niyet çok önemli öncesinde. Niyet. Buna gerçekten niyetli misin? İki, gayret. Dikkat edin, engellerle alakalı her şey gene. Ve üç, cesaret. Bu üçü olmadan konfor alanından çıkamıyoruz. Gün boyunca kendimizi komple verecek miyiz buraya? Sesleri duyayım. Teşekkürler. Zor gelen, bir anda zihnimizin engeller koyduğu uygulamaları da yapmak için o cesareti, gayreti, niyeti gösterecek miyiz? Sesleri duyayım. Evet, bravo, süper. Mesela kendini tarif ederken sivri köşeli, köşeli ya da birileri beni tarif ederken köşeli, sivri, kare bir cisim olarak tanımlıyorlardı. Ama bu daha da oturdu kafama. Ben aslında keskin bir belki kılıçtım. Şimdi bir insanın bunu fark ettikten sonra kritik olan şey aslında o kılıcı niçin kullanması gerektiğini bulması. O yüzden ben de şu an bu soruya şu cevabı verebiliyorum bir farkındalıkla. İş ortamında ben kimim? Ben iş ortamında baba kale bıçağıyım.